Nasıl gidiyor slime'cılar? Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Aslı. Uzun zamandır video atıyordum. Bugün ben size ne yapmıştım ben? Ne yapmıştım ben ya? Ha he, bahçe vlog atmıştım. Bundan sonra ha bu arada bundan sonra belki saçımı bu zamana kadar nasıl uzattım, saçlarımı ne engellerden geçtim onları da anlatan bir video çekeceğim. Bugün Snapchat'teki, umarım biliyorsunuzdur, Snapchat bilmeyen yoktur. Snapchat'teki fotoğraflarımı göstereceğim. Ee, hadi o zaman başlayalım. İlk fotoğrafım bu değil. Şu anda yeni çektiğim fotoğraf buydu. Bence güzel. Şu anda ben çok yemek yiyorum arkadaşlar. Zayıflığıma rağmen çok yemek yiyorum. Siz bana bakmayın, böyle az yemek yiyor zannetmeyin. Çok yemek yiyorum. Aşırı derecede burada ne kadar yemek yediğim fotoğrafı görürseniz çok utanacağım ama neyse. İlk karpuz yemiştim biraz önce. <sighs> Çok utanacağım ama. Bu ne be? Gerçekten şu an bu niye kaydettim? Burada da buz canavarı karpuz adam. Hmm, daha gözüm mavi olsaydı güzel olur. Nam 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 karpuzum arkadaşlar. Bu da boş çekmiş. Bunlar da boş. Arkadaşlar aslında bu şurada sinek uçuyor var ya, bu sana anlatamam.
Şurada bak
Uçuyor yani. Bu işte beraberiz. Tık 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 tık. Siz benim karnımda olun arkadaşlar. Sizi de yiyeceğim birazdan. Neyse şunu şöyle koyalım. Burada da çikolata var arkadaşlar. Bu çikolatalar çok güzeldi. Benim çikolatalarım. Çık çık. Çikolatalarımı sizleri çok seviyorum. Buradan buradan da az önce yemiştim böyle. Çikolatalarımı çok severim. Bana çikolata yerken benim yanımda yemezseniz, bana vermezseniz size çok güzel. Çikolata yiyorum burada arkadaşlar yine. Burada da çikolatamla çekmişim. Burada da çikolatamla çekmişim. Burada dövmelerimi gösteriyorum. Dövmelerim gerçek değil, sadece çıkartma dövme olduğu için çıkmıyor aslında. Kanser olurum diye ben çıkarmıştım. Burada dövmeleri yapıştım. Bunları geçelim. Çıkaran ne yani? Yani Snapchat'te benim As Aslınur ibanoğlu. Girerseniz e, arkadaş oluruz. E, oradan da D M'lerimi görürsünüz. Bunları atarım ben. Atıyorum zaten. Fotoğraflarımı göstermeye çalışıyorum daha çok. Öyle. Gösteriyorum. Çek. Bu arada saçımı uzattım. Videosu ne zaman gelsin bilmiyorum. Yine ne yiyorum? Allah'ın cezası. Yine ne yiyorsun?
Tamam.
Ne yiyorum?
İnsan öyle anısı oldu arkadaşlar. Verdim markasını.
Markasını vermek istemediğim şeylerin markasını veriyorum ya. Bayağı fotoğraf kaydettim aslında. Fotoğraf çekmişim. Burada şekerle yine yiyorum. Burada yine yiyeceğim kesin diğer fotoğrafta. Kendim bildiğim için yiyorum. Yine yiyorum. Ne yiyorum acaba yine? O kadar şey yedim ki ne yediğimi hatırlamıyorum yani. Bakın şimdi. Ben mesela şimdi sabah kahvaltısını yaparsınız. Öğlene kadar bir şey yemez misiniz? Ben sabah kahvaltısını yediğimde gidiyorum kendime bir şeyler hazırlıyorum. Ondan sonra gidiyorum atıştırmalık yiyorum. Ondan sonra yine çay içiyorum. Ama öğlen yemeğini yedikten sonra öğlen yemeğinde aynı şeyleri tekrarlıyorum. Bu şekilde benim günüm böyle geçiyor.
Keşfete düşmüş. Ee, tabii ki de benim sayemde düşmüş.
Ha bu arada bu
Gördüm, izledim. Neyse dedim.
şimdi ha, anlatayım. Bu burayı anlatayım bu donuyor için. Arkadaşlar şimdi ben bir fotoğrafımı açayım ben. Fotoğrafıma bakın size. Um, altlarda videodan başka fotoğrafım var. Yani şu. Şimdi arkadaşlar çatal var burada. Yani neyse. Şimdi ben öncelikle keşfetimde dolaşıyordum. Bir baktım benim videom. Bir girdim üstüne bir tıkladım. Hani oha doymadın mı sen? Oha yetmedi mi sana çüş patla tüş yaktın öldürdün beni falan. Şarkısını biliyorsunuz umarım. Şimdi ben burada yemek yediğim fotoğrafları Instagram'da hikayeme paylaşıyorum. Paylaştıktan sonra onları S S alıyorsunuz arkadaşlarım. Çok teşekkür ederim yaptığınız zaman için. Bütün TikTok benim ne kadar aç olduğumu anlasın. Her yemeğini bana getirsin. Onu oraya D M'leri kısmına birisi bana, yani nasıl diyeyim, kızdı bu arada. Teşekkür ederim yaptığın için. Ee, benim sayemde keşfete düşmüşsün. Hani böyle benim her yediğim yemek fotoğrafını almış, sıra sıra dizmiş. Yani video şeklinde montajlamış. O da o şarkıyı da açıp böyle bütün yemek yediğim fotoğraflar gelmiş. Neyse. Ne yiyorsun aslında? Yine ne yiyorum ya? Bu ne ya? Turşu yiyorum galiba burada. Çok tatlı böyle. Hem acımsam hem
Yani
Alperen neden ağlıyorsun kuşum? Neden ağlıyorsun? Ağlama artık.
Ben çok yemiyorum arkadaşlar. Siz benim çok kendimi çok Ben çok yemiyorum arkadaşlar.
<laughs> Bu video çok ya.
Siz benim çok kendimi çok Ben çok yemiyorum arkadaşlar.
Ben çok yemiyorum aslında.
Siz benim çok kendimi çok Ben çok yemiyorum arkadaşlar.
Bak. Siz benim, ben çok yemiyorum.
Siz benim çok kendimi çok Ben çok yemiyorum arkadaşlar.
Siz benim çok yediğimden ne yani çok yiyorum ya. <laughs> Love you. <laughs> Ondan birazdan yiyeceğim arkadaşlar. Böyle fotoğraf çekenleri arkadaşınızı etiketleyin.
Bıktım. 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 Ama yemekten de bakılmaz ki arkadaş. Çok güzel. Çok çikolata dolu. Çikolatalı her şeyi çok severim arkadaşlar ben. Böyle fotoğraf çekilir ya. Poz bulamadım, böyle çektim. Love you. Baby shut do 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 baby. Bence güzel çekmişim ama çok ağlıyor arkadaşlar. Bir fotoğraf çekeceğiz ağlıyor. Çamurla oynadım.
Beni de çamurla oynattı bu Alperen var ya.
Çamur.
Kendine buraya koyuyor.
Alperen beni ya çamurla oynattı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi burada çamurla oynuyor.
Burada bir kuyu var.
Ne yapıyorsun sen?
Alperen rende. Orayı bir güzelce su, böyle kazıyor.
Mezarını kazıyor.
Bahçemizi de çok güzel bu arada, çok güzeldi o.
Burada çamurla oynuyorum ben.
Kıvam falan Alperen hazırlamıştı bana.
Bahçe tanıtma vlogu da yarın kanalda unutmayın.
Yarın değil aslında attım, izleyebilirsiniz linki şuralarda. Linkine görüp izleyebilirsiniz yani.
Şuna bak şuna. Şuna. Ne yapıyor acaba sen?
Güzel anı oluyor benim için bunlar. Orada ne?
Alperen bak sen ne buldun burada?
Alperen'le fotoğraf çekmişiz burada. Burada Yasmin'le çekmişiz. <laughs> Bi. Yasemin de oradan çekti. Bi.
Buraya benim oturayım mı buraya? Ben oturuyorum buraya. Girme oraya.
Alperen'in de güzel kuyu kazmıştı.
Ne yapıyorsun? As annesi izin verdi mi?
Neyse geçelim. Alperen'le çekmiştik bunu. Burada da çekmiştik sarı papatyayla. Benim gibi yemek yemeyi çok seven bir kankam. Burada şeytan ben. Tatlı ben. Gerçekten fotoğraf çekmek çok zor arkadaşlar. Onun yerini ayarla. Efektlerini koy, rengini seç, çok ayar. Yani ona nereye kaçtı yine? Sonlara doğru yaklaşıyoruz burada. Burada yine yemek yiyorum arkadaşlar. Eti puf çok severim orada arkadaşlar. Eti puf benim aşkımdır. Yine eti puf. Eti puf diyorum.
Verdim bakın.
Esam ısırdı orayı.
Ama çok kötüydü.
Orada birazdan yemek yiyeceğim. Dolma yiyorum. Dolma, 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 dolma. Evet. Yemek burada dolmadır. Dırıt dırıt dırıt. Niye böyle? Hayvan gibisiniz. Aşk yani. Aşk, dolma aşk. Burada, burada ben yok arkadaşlar. Şey, bu, bu çikolata sosluydu. Ondan geldi. Evet arkadaşlar, burada kapıyı örtmem gerek. Heh, bu, bu çok tatlı bir
Ederim.
Şuna bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Abi susam nere? Canımı çektirdim. Şimdi gidip alacağım ya. Öf, çok canım çekti arkadaşlar. Yiyip bitirdim her şeyi. Sizlere paylaşıyorum. Nerede kaldık? Arkadaşlar ben bu resmi döveceğim şimdi. Bak videomu bozmak için geliyor sadece. Sadece videomu bozmak için kapıyı açmaya çalışıyor. Bakın döveceğim. Saf bu kız ya. Vallahi döveceğim. Eslem'i döveceğim de ne, ne zaman döveceğim bilmiyorum. Bu fotoğraflar bence çok saçma ama güzeldi yani benim için ana olarak. Güzel. Güzel. Yani benim her fotoğrafım güzel. Burada söylemesini istemiyorum ama dışarıda mangal yapacağımız için kapıya basıyorlar, o yüzden hemen fotoğrafları gösterip gitmem gerekiyor. Serra basıyor bu arada zile.
Yemekle video çekmedim ya. Şu anda karnım çok acıktı ve gidip bir şeyler yemek istiyorum.
<laughs> Yemin ederim bu kızı ben döveceğim arkadaşlar. Çok tatlı gözüküyor ama her şeyi yiyor arkadaşlar. Her şeyi. O mandalinaları bu gece saat ikide çektim. İş, bu işte beraberiz. Aslında hesabım da bu. Son iki bin yirmi. Evet arkadaşlar, merhaba dersem. Merhaba arkadaşlar. Eslem'i çok sordunuz. Eslem nerede? Eslem alkış yap bir kere. Buradayım de. Hey de. Ben de. Ben de. Ben de. Arkadaşlar Eslem'i çok sordunuz. Bu kim Eslem? Bu kim bu?
Ay çok tatlı. Merhaba deyin arkadaşlar Eslem'e. Merhaba arkadaşlar. Eslem'i çok sordunuz. Eslem kapımı niye açıyorsun benim? Niye kapıyı açıyorsun? Sonra kaçıyorsun. Eslem böyle yapsana. Arkadaşlar bakın bakın. <laughs> Yap bir daha. Yap. Hmm, utanıyor musun? Neyse hadi bakalım. Bu kim Eslem? Bendim değil mi? Bu kim? Benim benim. Sen de varsın burada, tamam mı? Senin uykum yok bir saat iki on iki geçiyor arkadaşlar. Yemek yiyorum galiba. Ağzım. Eslem bu kim, abla mı? Sen de. Sen de beni öp. Öpmüyor arkadaşlar. Bu aralar çok huysuzlaştı. Ben şimdi bunu döveceğim. Seni şimdi ben öpme komasına sokabilirim. Öpeyim gel bir kere. Oh. Ama ben seni çok seviyorum. Sen niye beni sevmiyorsun? Beni seviyorsan öp. Öp. Arkadaşlar beni rezil etti bu kız ya. Tövbe tövbe ya, ödümü çıkardım. Al. Al şu kızı başıma çal.
Gel.
Çok yorucu bir gün.
Gözüme gözüme verdi.
Ya yeter yeter, videomu bozdunuz iyice, yeter. Bana videoda beni öpmüyorsun.
Yani.
Bana bak. Bana bak.
Buradayım yavrumu almaya çıkacağım.
Niye videoda beni öpmüyorsun? Beni rezil ettin şu anda.
Çok acıktım.
Yürü git şimdi yanımdan.
Gerçekten.
Salak. Ben seni seviyorum videoda.
Ya, ya anne.
Ben seni dövecektim.
Sesine oğlum.
Dur. Otur şurada. Hareket bile etme. Kafanı kıracağım bak.
Gerçekten.
Salak. Vur vur. Öcünü çıkar. Al. Al.